Ne yapıyorsunuz lan? Yarrak kafalılar.
İşte ben kimim? Unuttum seni, bıraktım kendimi, derdin kimle?
Merhaba sürtük.
Ölüm perisi, soluk birer pembe gül kokluyorlar karanlıkta. Affet bu gece
Ölmek istedim, pembe bir mezarlık olmak istedim.
Karması yıkadı günahlarımdan beni masumiyetim cennetten gelen.
O sana kurban olurum. Sen benim yüreğimsen, seni veren Allah'a şükür.
Ben çok mesela hayvan çok seviyorum. Batuhan'ı da seviyorum mesela <laughs> diyormuşum. Şaka. Neyse.
Bak Ender, yapacağın işi sikerim senin bak ha. Gerizekalı at kafası. Aptal ya.
Uçurdum her şeyi.
Uçurdu gerizekalı ya. Oğlum salak mısın sen, bak sikerim ben ha.
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya. Neşe olsun biraz.
Ertuğrul Sağlam Alex Ferguson'a karşı Manchester United, Bursaspor. Sercan mı, Rooney mi? Volkan mı, Nani mi? Ozan mı, Berbatov mu?
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic.
Daha iyi.
Oğlum ne oldu ki benim mikrofona amına?
Mustafa, daha güvenli bir bölgeye gitmen adına mı uyarılıyorsun yoksa?
Tarafından daha kara çekimi.
Çekimi yaptığın için mi uyarılıyorsun?
Evet, şu Polisler tarafından.
Bana girdi, beni gerçekten sevdin mi?
Unutuldum ben de çoktan, kalın acısı da kalpte aksesuar sevebilirdim gerçek.
<laughs>